On şey fıtrattandır. Fıtrat. Bunu biliyoruz anlamını. Bıyıkları kesmek, sakalları salıvermek, misvak ile ağzı ve dişleri temizlemek, su ile burnu temizlemek, tırnakları kesmek, kirlerin barınabileceği yerleri yıkamak, koltuk altındaki kılları gidermek. Bununla alakalı şöyle bir şey var. Koltuk altı kıllarını kesmek değil de ağda yapmak caiz diyorlar. Kesmekten ya kesin, sıkıntısı yok. Kesebilen kesin. Yapabilen varsa ağdayla alsın. Koltuk altı kılları gidermek, kasıkları tıraş etmek, necaset yolunu su ile paklamak. On şey fıtrattandır. Bunları her Müslümanın fıtratı gereği. Ne demek? Fıtratında var denir ya, bu senin fıtratında var. Bu senin mutlaka yapman gereken şey. Müslümanlığın fıtratı bunlar. On şey. Daha bir sürü şey var da genel. Bunların hepsi de sünnet. Evvela birinci mevzu ne demek? Sakal. Sakal bırakmak farzdır. Uzatmak sünnettir. Evvela bunu bir söyleyelim. Sakalı bırak diyen kim? Allah. Uzatan kim? Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Sakalı kesmeyin abiciğim. Bir mecusi geldi. Mecusi kimdir? Ateşe tapan. Ateşe tapan geldi. Peygamber Efendimiz baktı, bıyıkları upuzun, dudaklarının üstünü kapatmış, sakallar kısacık. Dedi ki, sana dedi bunu söyleyen kim dedi? Böyle yapmanı söyleyen kim? O dedi ki benim Rabbim. Dedi senin Rabbin kim dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dedi Kisra. Kisra kim? İran kralı. Mecusi ateşe tapıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki benim Rabbim de bıyıkları kısaltmamı, sakalları uzatmamı emretti. Bıyıkları kısaltıyoruz, sakalları uzatıyoruz. Dedik, tekrar söylüyorum. Sakal bırakmak farz. Allah'ın emri. Uzatmak sünnet. Ya bir Allah dostu şöyle diyor. Ya şuradan bir örnek alarak alın. Kendi kendinize bir düşünün. Bir tane sakallı fotoğrafınızı çekin. Bırakın sakalınızı. Bir tane de sakalsız hali. Sinek kaydı. İki fotoğraf yan yana değil mi? İki fotoğrafı bir kafire götürün. Kime götürün? Trump, Mramp var ya bir tane. Merkel. Gönder. Trump'a de ki, Trump de bak sakallı halim bu. Sakalsız halim. Trump sana hangisinde? Sakalsız. Merkel ne der? Sakalsız. Putin ne der? Sakalsız. Onlar kim? Kafir. Kafirin hoşuna giden şey sakalsız. Peygamber Efendimiz'e Allah Celle Celaluhu hoşuna giden ne? Sakallı. Buradan da kendimize pay biçelim. Sakal bırakın. Korkmayın. Endişe etmeyin ya. Eğer iş yerimizde müsaade etmiyorlarsa hafta sonları kesmeyin. Cumartesi beşte mi işten çıkıyorsun? altıda mı? E, pazartesi sabahına kadar kesme ya. Allah belki senin o niyetin sebebiyle sana ömür boyu sakallı gezmiş gibi sana sevap verir. Ameller niyetlere göredir. Kesmemeye çalışın. Mümkünse sakalları yani kesmeyin abi. Zeyd bin Erkam rivayet ediyor.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bıyığını kesmeyen bizden değildir. Yani bıyıkları kısaltacağız. Şimdi şöyle bir şey, buraya, bu konuya da girmem lazım. Osmanlı zamanında biliyorsunuz bıyıklar, böyle post bıyıklar vardı. Osmanlı zamanında. Bunun fetvası şu. Ee, o zamanın alimleri şöyle bir fetva verdi. Bıyık insana heybet verir. Osmanlı ecdadımızda heybetlilerdi. Vücut olarak da biliyorsunuz. Savaşta da zaten böyle heybetli insanları öne koyarlar ki böyle bak karşıdan bakıldığı zaman düşman şöyle bir korksun. Savaşta Osmanlı askerlerine post bıyık bıraktırıp onları en öne koyuyorlarmış ki düşmanın kalbine korku gelsin. Maalesef, maalesef bunu biz kötüye kullandık. Sakalları kestik, bıyıkları post yaptık. Caiz değil. Onun fetvası ayrıydı. Savaş hiledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Savaş hiledir. Savaşta hile yapılır. Ya Osman, kendiniz görüyorsunuz, Osmanlı padişahlarının hepsi sakallıydı. Hepsi sakallı. Genel bazı fotoğraflarda görüyoruz. Askerler bıyıklı ama askerler öyle. Niye? Dedi ki düşmana karşı yapılan bir şey. Hadiste ne diyor? Bıyığını kesmeyen bizden değildir. Sakal mevzusunu biraz derinleştireceğim. Sakalı kesemezsin. Niye? Allah Celle Celaluhu ne diyor biliyor musun? Ha sakalını kesmişsin, ha kolunu kesmişsin. Aynı. Çünkü emir Allah'tan. Allah sana Ramazan ayında ne diyor? Oruç tutuyor. Sen diyorsun tamam. Allah sana sakalını kesme diyor. Niye kesiyorsun? Kesmeyin. Sakalları kesmeyin abicim. Sakal bak farzdır. Uzatmak sünnettir. Şimdi bununla alakalı bazı çok bilmişler çıkıyor. Diyor ki ayet var mı? Kur'an'da da ayet var. Nasıl ayet var? Araf suresi yüz ellinci ayet. Hazreti Musa ve Hazreti Harun arasında geçen bir kıssada Hazreti Musa'nın Hazreti Harun'un sakallarından çektiğine dair ayet var. Şimdi buradan bu çıkar mı diyen olursa şöyle söyleyeyim. Kur'an'ın sayfası altı yüz küsür sayfadır. altı bin altı yüz altmış altı ayet. Ama tefsiri binlerce sayfadır. Tefsir ne demek? Açıklamalı meali, açıklamalı, detaylı açıklaması. Yani detaylı açıklamasına bakarsak sakal bırakmanın bütün peygamberlerin sünneti olduğuna dair Kur'an ayeti var. Bütün peygamberler bir rivayete göre yüz yirmi dört, bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre sadece sayısını Allah biliyor. Peygamberler hepsi sakallıydı. Biz de sakal bırakacağız. Bak başka çaremiz yok. Sünnet, bir sünnet terk edersek Allah bizden bir şey alır. Geçen söylemiştik bunu. Bir sünnet terk edersen Allah senden başka bir sünnet çeker alır. Bazı abilerimizde şöyle bir derdi var. Hanımlardan çok şikayetçiler. Hanım kesme diyor. Hanım şöyle diyor. Hanım böyle diyor. E ne yapacağız?
Ya şunu da söylemem lazım. E bazıları da şunu diyor. Şeriatta ayıp yoktur. Bunu da söylemem bu yani bana saçma biraz geliyor. Yok diyor işte yanağını öpemiyorum. Ya arkadaş öpme. Ne dedik geçen sohbette? Cennette sakal yok. Bu dünyada sakal var. Cennette Allah tüysüz yaratacak. Tüysüz. Pürüzsüz böyle. Diyorlar ya bebek yüzlü. Hanımlar sabredecek. Bu dünya zaten altmış sene yetmiş sene ya. Zaten kocanla ne kadar vakit geçiriyorsun ki? Ev işlerine dalıyorsun, çocuklara dalıyorsun. En fazla bir saat iki saat yan yanasın. Onunla da öpmeyi ver kardeşim ya. İlla sakal yerine mi? Bunu bahane olarak söyleyeceğim. Yani bunu çok abartanlar var. İşte yok hanım diyor ki sakalını kes. Hanım diyor ki sakal. Niye? Seni öpmek. Ya arkadaş Allah Allah bu nasıl bahanedir ya? Böyle bir bahane yok ki. Cennette öpersiniz hanım kardeşler. Cennette öpersiniz. Beyler de buradan söyleyeyim. Eğer e, şimdi niye bunu söylüyorum? Canlı yayında hanım kardeşler dinliyor. Beyler de dinliyor. Hanımlar beylerine söylesin, beyler de hanımlarına söylesin. Sakal kesmenin haram olduğuna dair üç mezhep, Hanefi, Maliki, Hanbeli üç mezhepte haram. Kesinlikle haram. Sakal, jilet vurmak. Şafii mezhebine göre tahrimen mekruh, yani harama yakın mekruh. Ona da yani çoğu da haram diyor. Yani haram kardeşim yani. Nasıl diyorlar içki içmek haram, domuz eti haram, zina haram, bu da haram. Ha onlar kadar büyük günah olmayabilir ama o da haram. Sonuçta yani günahın büyük küçüğü olmaz. Yani şimdi bazı şöyle bir şey diyen oluyor yani. İşte sakalını kesersen hanım kardeşler diyor. Yani çok bu laflar çok acayip yerlere gider ya. İşte sakalını kesmezsen şöyle yaparım. Sakalını kesmezsen boşarım seni. Sen ya sen ne zannediyorsun kendini ya? E sakal kes, kesme diyen Allah, sen diyorsun ki sakal kesmezsen seni boşarım. Sen haşa ya, sen kendini ne zannediyorsun? Bu nasıl bir şeydir ya? Bu şeytanın maskarası olmuş bu kadın. Sakalını kesmezsen seni boşarım diyen kadın şeytanın maskarası olmuş. Allah sana emrediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam sana uzat diyor. Sen ne diyorsun? Seni boşarım. Sen ne hakla boşuyorsun ya kocanı? Bu ne cesaret? Ahvaller bozuk. Hakikaten bozuk. Yani bunu aslında sebebi de şu yani şu, çok kandırılıyoruz ya. Bu televizyonlarda böyle süslü püslü işte yakışıklı böyle şeyleri çıkartıyorlar. İşte şeytan ya. Şeytan da aldatıyor. Kadın bakıyor, Allah selamet versin ve o ona kadar yok. Şeytan da veriyor alttan vesveseyi. Bir kocasına bakıyor, bir ona bakıyor. Böyle bir kıyaslama oluyor. Şeytan işi yok. Veriyor gazı. O da ne diyor içinden? Adam ne kadar yakışıklı ya diyor. Sakal gıcır gıcır. Kocasına bakıyor. O sakalı kes. Başkasına özenerek kes diyor ama. Allah kesme diyor kardeşim. Kesmeyeceksin. Bitti. Hanımlar dikkat etsin bu konuda kendisine. Hakikaten dikkat etsin. Yani sen kendine ahvalini bozuyorsun.
Ya Allah Allah ve Resulüne resmen savaş açıyor kardeşim ya. Resmen savaştır bu. Başka bir şey var mı? Allah emrediyor. O diyor ki ben de emrediyorum. Hadis: sakalları bol bırakın, bıyıkları kısaltın. Yani inşallah sakal mevzusuyla alakalı niyet edelim. Dedik ya bırakalım ya, korkmayalım ya. Bırakalım. Eğer kesmeye de imkan olmayan varsa hafta sonları kesmesin. En azından biraz uzasın ya. Allah sendeki o samimiyeti görsün. Ha benim kulum bir şeyler yapmaya çalışıyor. Niyeti var. Allah yardım eder zaten.